Dördüncü koşu olan Çaldıran koşusuna katılacak iki yaşlı safkan İngiliz tayları çim piste çıkıyor. Bir numaralı Akdiamond Murat Gündüzeli ile, iki numaralı COPPERFIELD Selim Kaya ile, üç numaralı El Asesino Barış Kurdu'yla, dört numaralı Fines Uğur Polat'la, beş numaralı Gazi Borahan Ayhan Kurşun'la, altı numaralı Here to Fly Ahmet Çelik'le, yedi numaralı Oğlum Berat'ım Saadettin Boyraz'la, sekiz numaralı PIANO SONATA Özcan Yıldırım'la, dokuz numaralı Şanvari Mehmet Kaya'yla, on numaralı Cina Montana Mücahit Bayır'la, on bir numaralı Pöti Kurt Işman Çizik'le, on iki numaralı WANETA Halis Karataş'la dördüncü koşu olan Çaldıran koşusuna katılacak. Taylar start hakem emrinde start verildi ve Çaldıran koşusu başladı. Bir numaralı Akdiamond jokeysiz şekilde çıktı sevgili yarışseverler. Liderliği üç numaralı El Asesino aldı. Aradaki farkı iki buçuk üç boya kadar çıkardı. on iki numaralı WANETA onu ikincilikte takip etmeye başladı. bir buçuk boy kadar geride. İç kulvarda üçüncülükte dokuz numaralı Şanvari var. Hemen dışında iki numaralı COPPERFIELD. Onların dışında da on numaralı Gina Montana geldi. Aralarında sekiz numaralı PIANO SONATA sırasıyla bin metre start yerine doğru yaklaşılıyor. üç numaralı El Asesino yine koşudaki liderliğini koruyor. Fark bir buçuk boy kadar dışarıdan gelen on numaralı Gina Montana ikinciliğe girdi. bir buçuk boy kadar geride içeride on iki numaralı WANETA sağrısında orta kulvarda. iki numaralı COPPERFIELD iki boy geride iç kulvarda dokuz numaralı Şanvari hemen dışında sekiz numaralı PIANO SONATA onun bir buçuk boy kadar gerisinde orta kulvarda dört numaralı Fines dışında on bir numaralı Pöti Kurt, daha sonra orta kulvarda altı numaralı Here to Fly içinde yedi numaralı Oğlum Berat'ım iki boy geride beş numaralı Gazi Borahan sırasıyla viraj dönülmek üzere. üç numaralı El Asesino önde, bir buçuk boy gerisinde on numaralı Gina Montana içeride on iki numaralı WANETA farkı azaltmaya çalışıyor. Dördüncülükte iki numaralı COPPERFIELD, daha sonra PIANO SONATA iç kulvarda dört numaralı Fines bariyer dibinde dokuz numaralı Şanvari sırasıyla son dört yüz metreye geliyor. on iki numaralı WANETA temposunu artırdı. Şimdi liderliği aldı, farkı da iki boya kadar çıkardı. Dışarıdan iki numaralı COPPERFIELD, daha geriden dış kulvardan sekiz numaralı PIANO SONATA atak yapıyorlar. Fark üç boy kadar. İçeride on iki numaralı WANETA koşun lideri, iki numaralı COPPERFIELD dışarıda sekiz numaralı PIANO SONATA atak yapıyor. Son yüz metreye gelirken yine üç boy kadar önde on iki numaralı WANETA ve Çaldıran koşusunu on iki numaralı WANETA kazanıyor. sekiz numaralı PIANO SONATA ikinci, iki numaralı COPPERFIELD üçüncü, beş numaralı Gazi Borahan dördüncü oldu. Dördüncü koşu olan Çaldıran koşusunu on iki numaralı WANETA Halis Karataş'la kazandı.
Sayın yarışseverlerimiz, günün dördüncü koşusunu oluşturan Çaldıran koşusunu Sayın Murat Kadaifçioğlu'nun sahibi olduğu on iki numaralı WANETA, jokeyi Halis Karataş'la kazandı. Kupayı vermek üzere Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yasin Kadri Ekinci, kupayı almak üzere kazanan atın sahibi Sayın Murat Kadaifçioğlu huzurlarınızda hep birlikte kupa törenini izliyoruz.
Türkiye Jokey Kulübü Asli üyesi Sayın Arek Kuyumcuyan, kazanan atın antrenörü Sayın Zeki Fırat'a plaketini takdim edecekler. Yüksek Komiserler Kurulu üyesi ve Türkiye Jokey Kulübü Asli üyesi Sayın Şeref Somtürk, kazanan atın jokeyi Halis Karataş'a plaketini takdim edecekler. Çaldıran koşusu sona erdi. Kupa törenimiz sona ermiştir. Teşekkür ederiz.